Yaptıklarımız, yapmadıklarımız, kaçtıklarımız veya kovaladıklarımız. Hepsinin yegane ortak noktası bir sonuçları olmalarıdır. Cesur insan diye nitelendirilen kişi ise yapmayı veya yapmamayı planladığı şey değil, bunların negatif getirilerine göğüs gerendir. Yani bir karar aldığınızda onun getirileri olduğu gibi götürüleri de olmalıdır. Günümüzde çoğu insan aldığı kararların olası getirileri için hayli istekli olurken götürülerini görmezden geliyor. Hatta bir götürüsü olmasın istiyor. Gelin bugün sizinle bunun üzerine, yani yabancı dildeki karşılığı trade-off olan bedel ödeme kavramı üzerine konuşalım. Sevgili dinleyenler, Gerçeğin Çölü'ne hoş geldiniz. Çok uzağa gitmeyelim ama kendimizden biraz uzaklaşalım. Araç kullanan birçok kişi aştığı hız sınırı sonrasında kendisine ceza verecek güvenlik görevlisine bu seferlikle başlayan ve kendi deyimleriyle yaptığını aklayan en az bir kişiye şahit olmuştur. Ya da olmadık yerde, olmadık bir şey söylemiş birisinden kısa bir süre sonra bunun gerekçesini dinlemeyenimiz yoktur. Yasak olmayan ama toplum normlarınca yanlış olan bir şeyi yapan birini uyardığınızda kendisinden muhtemelen ya haklı olduğu sebepleri dinlemişsinizdir ya da o olayın o anlık kendisi için neden yanlış olmadığını. Tamamının tek ortak noktası var. O da insanların yaptıkları eylemlerinin sonuçlarına katlanmama isteği. İşin ilginci, bu kişilerden birine dokunsanız büyük bir ihtimalle onlardan başlarına gelen adaletsizlikleri dinleyeceksinizdir. Konuyu iddialı bir sözle değiştireceğim. Adalet birileri için değil, herkes içindir. Yapmaya karar verdiğimiz ne varsa bu yanlış bir şey bile olabilir. Sonucunu kabul ederek yapmamız gerekir. Sadece iyi sonuçtan bahsetmiyorum. Kötü olanı da kabul etmeliyiz. Beni yanlış anlamayın. Hiç kimseye iyi insan olmak nasihati vermek niyetinde değilim. Şayet bu kadar öznel olan bir kavrama da ne kadar uyduğum konusunda hayli şüphelerim var. Niyetim, nazik bir dille söylemek gerekirse, beklentilerinizi eylemlerinize göre şekillendirmenizi tavsiye etmem. Dürüst bir dille söylemek gerekirse de kendinize ve içinde bulunduğunuz topluma karşı adil ve tutarlı davranmanızı önermem. Şunu da kabul ederek devam edeyim. Hepimizin ilkokulda, ortaokulda veya lisede boş yere gittiğini düşündüğü bir disiplin macerası olmuştur. Bu boş yereliğin sebebi de muhtemelen bir başkasının sizin yaptığınıza göre daha fazla şey yapıp disipline gitmemiş olmasıdır. Birincisi ve iyimser yaklaşımım, sizi disipline gönderen, yani disipline etmeye çalışan kişilerin daha kötüsünü yapan insanın düzelmesine dair inançları olmayışıdır. Ki bu da yalnızca karşıdaki insanın adil olduğu varsayımıyla karşılık bulur. İkinci ve hepimizin gerçekleştirmesi gerektiğini düşündüğüm yaklaşımımsa, hayatın zaten bunlarla dolu olması sebebiyle kötüyü bir ölçüt olarak almamak gerektiği düşüncem.
Yani daima sizden fazlasını yapmasına rağmen başına hiçbir şey gelmeyen insanlar olacaktır. Eğer bu sizin gözünüzde, emsalim o kişinin yaptığı olay olsun, ben de aynısını yaptığımda nasıl olsa suçlanmayayım şeklinde bir karşılık bulursa, bir başkasının gözünde de böyle bir karşılık bulacaktır. Toplumdaki herkesin böyle davrandığını düşünsenize. Mesela bildiğim kadarıyla ülkemizin neredeyse hiçbir yerinde yere çöp atmanın bir cezası yok. Yani bunu yapmak yasak değil. Ancak biliyoruz ki üzerine bastığımız yeri kirletmek de doğru değil. Bu konuda herkesin yanlış örnek aldığını bir düşünsenize. Bunun daha ötesinde olan örnekleri sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Ama özetle bu fikrin toplumu ne oranda yozlaştırabileceğini fark etmişsinizdir. Varmaya çalıştığım nokta şu değerli dinleyenler. Sonuçlara katlanmak konusunda toplumumuzdaki isteksizliğin nitekim hepimiz farkındayızdır. Ancak böyle bir durumda yanlışın parçası olmayı kabul edip etmediğimizi dönüp kendimize sormamız gerekebilir. Yineliyorum. Niyetim bilmişlik taslamak ve iyi insan figürünü anlatmaya çalışmak değil. Şayet Aurelius'un iyi insan olmanın nasıl olduğunu anlatmakla zaman harcama, iyi insan ol düşüncesinde olabildiğince özümsüyorum. İşaret etmeye çalıştığım tek konu, yaptığınız şeyin tamamının altında adınız olacak konusu. Kötü bir sonuç da olsa altında adınız olacak, iyi bir sonuç da olsa ve bir şey yapmaya karar veriyorsanız buna göğüs germekten başka yapacağınız her şey maalesef kaçak dövüşmek olarak nitelendirilecek. Bugün konuşacaklarımın sonuna geldik. Abone değilseniz abone olmayı, içerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hatalı olduğumu, yanlış ifade ettiğimi ya da tümüyle saçmaladığımı düşündüğünüz kısımları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakalım ben ne kadar kötü sonuçlara göğüs geriyormuşum. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.